Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet kıymetli kardeşler, yeni bir Arapça dersimizle yine birlikteyiz. Bu dersimizde de Arapçada yaygın kullanılan kavramları işleyeceğiz. Kıymetli kardeşler, bu kavramlar gerçekten çok önemlidir. Nitekim Arapçada özellikle modern metinlerde karşımıza her gün çok çeşitli farklı kalıplar gelmekte. Bu kalıplar Y D S ve benzeri sınavlarında da işimize oldukça yaramaktadır. Çünkü kalıpların e, anlaşılabilmesi metnin çok daha iyi anlaşılabilmesini e, sağlamakta. Kalıplara hakim olmadan Arapça bir metni çok kaliteli bir şekilde çözümlemek neredeyse mümkün görünmemektedir. Onun için kalıplara hakimiyet insanın Arapça olan hakimiyetini arttırdığı gibi aynı zamanda Arapça hususundaki ufkunda da ona yeni e, pencereler açmaktadır. Evet, bu manada dersimize geçecek olursak kıymetli kardeşler, ilk kalıbımız min haythu. Şimdi kıymetli kardeşler, min haythu ile ilgili şöyle söyleyelim. Haythu zaman için kullanılır, mekan için kullanılır veya e, açıdan bahsetmek için kullanılır. Min haythu genelde açıdan bahsetmek için e, kullanılan bir kalıptır. Yani şu açıdan, şu bakımdan, şu yönüyle manalarını ifade eder. Örneğine gelecek olursak, terbiyetu tifli muhimmetun min haythu mustakbe, mustakbelil beledi veya mustakbelul beledi şeklinde kullanılabilir. Şimdi burada gramerle ilgili veya okumayla ilgili bir e, noktaya değineyim. Kıymetli kardeşler, haythu ifadesinden sonra gelen isim, haythu ifadesinden sonra gelen isim e, iki şekilde okunabilir. Şu an modernde genelde ref okuma, yani ref şekilde merfu olarak okunması tercih ediliyor. Çünkü ondan önce bir kelimenin veyahut da bir e, öğenin hasfedildiğini e, söylüyorlar, düşürüldüğünü söylüyorlar. Veya bizim klasik kitaplarımızda, eski klasik kitaplarımızda bu kelimenin cer olarak da okunabileceği ifade ediliyor. Yani ben burada terbiyetut tıfli muhimmetun min haythu mustakbeli de okuyabilirim, mustakbelu da okuyabilirim. Modernde mustakbelu tercih ediliyor. Ancak klasik kitaplarımızda mustakbeli şeklindeki bir kullanımda yaygındır. Bu anlamda mustakbelul beledi de, de diyebilirim, mustakbelil beledi de diyebilirim. Cümlenin tercümesi terbiyetu, burada eğitim, at-tıfli çocuk eğitimi. Burada kıymetli kardeşler gördüğünüz gibi bir idafe durumu söz konusu. Terbiyetu tıfli çocuk eğitimi muhimmetun önemlidir. Çok önemlidir. Hangi açıdan önemli? Min haythu, şu açıdan. Hangi açıdan? Mustakbelul beledi. Beled ülke demek. Ülkenin geleceği açısından, ülkenin geleceği bakımından nedir? Çocuk eğitimi önemlidir. Bu şekilde tercüme ediyoruz. Min haythu'yu burada bakımından şeklinde tercüme ediyoruz.
Yabdu enne. Yabdu enne kalıbımız anlaşılan, e, öyle görünüyor ki şeklinde manalar katar cümleye. Yabdu, yabdu ennel es'ilete setekunu sa'beten. Burada tercümeyi yaparken yabdu enne öyle görünüyor ki el es'ilete sorular setekunu olacak, sa'beten zor olacak. Yani öyle görülüyor ki sorular zor olacak veya anlaşılan sorular zor olacak şeklinde de tercüme edebilirim. Bu manada affedersiniz, yabdu enne kalıbı çok kullanılan bir kalıptır ve metinlerde sürekli karşılaştığımız bir kalıptır. Yabdu enne gibi aynı manaya gelen veya benzer bir manayı ifade eden yazharu enne, yazharu enne ifadesidir. Burada yazharu enne de aynı şekilde yazharu ennel muşkilete kebiratun. Öyle görünüyor ki sorun büyüktür veya görünen o ki sorun büyüktür. Ee, yine anlaşılan şeklinde de olabilir. Lemme ifadesi var. Kıymetli kardeşler, lemme ifadesi aslında mudari fiilin başında veya madi fiilin başında çok farklı anlamlar ifade eder. Burada ince ince yani zaman manası verir. Ancak lemmenin zaman manası ifade edebilmesi için mazi bir fiilin başında olması lazımdır. Mudari fiilin başında aslında nedir? Zaman manası ifade etmez. Ancak şunu söyleyeyim, son dönemlerde modern e, metinlerde bazen mudari fiilin başında da lemmaya zaman manası verildiği görülmekte veya zaman manasında kullanıldığı görülmektedir. Ancak esasında lemma madi fiilin yani geçmiş zaman fiilinin başında nedir? Ee, zaman anlamı katar. Lemma zehebe ilel kulliyeti ra'a sadikahu. Lemma dığında veyahut da ince ince de olabilir. Zehebe gittiğinde ya da gidince ilel kulliyeti, ilel kulliyeti nedir? Burada kulliye manasında külliyeye gidince yani fakülteye gidince ne yaptı? Ra'e gördü. Sadikahu arkadaşını. Fakülteye gittiğinde arkadaşını gördü. Fakülteye gidince arkadaşını gördü şeklinde tercüme edebiliriz. Biduni sız, siz manasında tercüme edilir. Yani bir şeyin olumsuz hali için kullanılır. Mesela ne diyelim? Biduni edebin demiş cümlede. Yani edepsiz manasında. Biduni ilmin, ilimsiz. Biduni fikrin, fikirsiz. Biduni tefekkürin, tefekkür etmeden, tefekkürsüz, düşüncesiz şeklinde kullanılır. Burada bir şeyi olumsuz hale, bir kavramı, bir kelimeyi, bir ismi e, olumsuz hale getirmek istiyorsak veya bir sıfatın olmadığını belirtmek istiyorsak başına duni ifadesini getirebiliriz. El ilmu, ilim, biduni edebin, edepsiz, yani edep olmadan la yenfa, fayda vermez. Yani nedir? Edepsiz ilim fayda vermez. Edepsiz ilim fayda sağlamaz şeklinde tercüme edebiliriz.
Lev samahte. Buradaki lev samahte lütfen manasındadır. Ancak şöyle söyleyelim kıymetli kardeşler, tercümede lütfen olarak tercüme ediyoruz ama yani izin verirsen, müsaadenle gibi e, manalara da gelmektedir. Eş'il en-nura lev samahte. Burada lev samahte yani mümkünse ışığı yakar mısın? Veya ışığı aç lütfen. Ya da ışığı açar mısın şeklinde tercüme edebiliriz. Lev samahte aslında biraz daha nezaket ifadesi olarak Araplar içerisinde kullanılmaktadır. İstata'a yestati'u en. Yani istata'a fiilinin ebilmek. Şimdi kıymetli kardeşler, istata'a fiili e, daha önceki videomuzda, yani bir önceki kalıplarla ilgili videoda hatırlarsanız yumkinu en veyahut da minel mumkini en ifadeleri vardı. Orada hani e, ebilmekten bahsetmiştik. Burada da istata'a en ebilmek manasındadır kıymetli kardeşler. Ancak orada da ifade ettiğim üzere Türkçe'de biz ebilmeyi mutlak olarak kullanıyoruz. E, hani e, ihtimal bildiren şeylerde de ebilmek manasını kullanıyoruz. Güce taalluk eden, güçle ilişkili olan şeylerde de ebilmek, bunu yapabilirsin, başarabilirsin şeklinde kullanıyoruz. Bir de izin manasında da mesela kalemi alabilirsin, defterimi kullanabilirsin şeklindeki izin manasında da biz ebilmeyi kullanıyoruz. Ancak Arapçada kıymetli kardeşler nedir? İmkan dahilinde olan şeylerden bahsedersen, ihtimalden bahsederken minel mumkini veyahut da yumkinu en ifadeleri kullanırken güçle ilgili şeylerde istitaat kullanılır. Yani istata'a en, yastati'u en burada daha çok güç manasındadır. Yastati'u en yasbaha ceyyiden. Güzel yüzebilirsin, iyi yüzebilirsin. Yani yastati'u buradaki ne? Yastati'u en yasbaha ceyyiden, iyi yüzebiliyor. İyi yüzebiliyor. Yastati'u en, yani burada nedir? Güç manasında. Güç manasındadır. Bunu ne yapabiliyor? E, ebilmenin güç versiyonunu, güç e, ile ilişkili olanını burada anlamlandırmış, manasını vermiştir. Minel mumkini biraz daha izin manasında kullanılır. Yapabilirsin, edebilirsin. Burada ise kişinin birebir kendi gücüyle yapmasıdır. Bir izne veyahut da herhangi bir e, ihtimale ihtiyacı yoktur. Tamamen kendi gücüyle bunu ortaya koyuyor. İstema'a ile veya istema'a li. Kıymetli kardeşler, istema'a hem ile ile kullanılabilir hem li ile kullanılabilir. Her ikisinde de dinlemek veya kulak verme manaları vardır. Hel testemi'u ilel musika. Sen müzik dinler misin? Sen müzik dinler misin? Veyahut da nasıl diyelim? E, istema'a ileyhi, ona kulak verdi. Onu dinledi manasında kullanılır. İstema'nın en e, ile ile kullanıldığını veya li ile kullanıldığını bilmekte fayda var.
Ee, bir sonraki kalıbımız kıymetli arkadaşlar effere ale. Şimdi effere iki şekilde kullanılan bir e, fiildir kıymetli kardeşler. Ale ile de kullanılabiliyor, fi ile de kullanılabiliyor. Ancak tabii ki bu harfi cer kesinlikle anlamına çok büyük etkilerde bulunuyor. Dolayısıyla effere fiiline mana vermeden önce e, hangi fiille, e, hangi harfi cerle kullanıldığını görmekte e, o mananın daha doğru verilmesi için faydalar vardır. Bu manada effere ale ile gördüğünüz gibi ale zaten üzerine manasını ifade eden bir harfi cer. Burada üstüne etki etmek, üzerine bir etkide bulunmak, bir tesirde bulunma manasına gelir. Cümle olarak örneğimize geçecek olursak televvusul cevvi yu'effiru ala sıhhati selbiyen. Televvus kirlilik. Kıymetli kardeşler genelde hava kirliliği için kullanılır. Televvusul cevvi hava kirliliği, havanın kirliliği, havanın kirli olması. Yu'effiru nedir? E, etkiliyor, etkide bulunuyor. Neye etkide bulunuyor? Neyi etkiliyor? Ale sıhhati, sağlığı. Hangi yönden? Selbiyen, olumsuz şekilde. Buradaki selbiyen ifadesi nedir? Burada olumsuz şekilde manasını veriyoruz. Burada yu'effiru ale gördüğünüz gibi nedir? Bir şeyi etkilemek, bir şeye tesir etme manasında kullanılmış. Essere fi ile, essere fi ise burada yine etkilemek, bir şeyin içerisinde içerisine iz bırakmak, içerisinde bir etki oluşturmak manasında kullanılmış. Essertu el ahdath, pardon, esseret esseretil ahdathu el ahiretu fi nefsiyeti validi. Esseret etkiledi manasından ziyade burada şöyle söyleyelim, bir takım izler bıraktı. Bir takım etkiler bıraktı şeklinde kullanırsak belki mana daha iyi olabilir. Esseretil ahdathul ahiretu son olaylar, el ahdaf olaylar, el ahire son, son olaylar. Esseret nedir? Tesir bıraktı, iz bıraktı. Nerede bıraktı bu izi? Fi nefsiyeti. Nefsiye psikoloji manasındadır. Fi deda e, manasını ifade ediyor. Psikolojisinde, kimin psikolojisinde? Validi, benim babamın. Yani babamın psikolojisinde son olaylar ne yaptı? Bir etki, bir iz bıraktı. Bunu literal çeviri olarak bu şekilde yap- yapabiliriz. Ancak normal e, Türkçe'ye tam olarak uyumlu bir tercüme yaparsak son olaylar babamın psikolojisini etkiledi şeklinde tercüme ederiz. Son örneğimiz kıymetli kardeşler, e, yani son kalıbımız. E, bu anlamda ragibe var. Ancak kıymetli kardeşler ragibe üç şekilde kullanılabilir. Ragibe fiile kullanılabilir. Ragibe ile ile kullanılabiliyor. Bir de ragibe an ile kullanılabiliyor. Ragibe fi veya ile ile kullanıldığı zaman e, istemek manasını, rağbet etmek manasındadır. An ile kullanılırsa ondan başka bir şeye rağbet etmek veya e, yani onun dışındaki bir şeye rağbet etmek. Dolayısıyla bu nedir? Ona rağbet etmemeyi doğurur. Onu istememeyi doğurur. Ragibe an e, ifadesi bir şeyi istememek, bir şeye rağbet etmemek, ondan yüz çevirme manasına gelir. Burada biz ragibe fi ile ilgili örnek vermişiz. Onu ifade edelim.
Yergabu fis-seferi ilel biladil arabiyyeti. Yergabu istiyor. Fis-seferi yolculuğa çıkmayı. Ragibe fi, ragibe fi istemek, yolculuğa çıkmayı. Nereye doğru? İlel biladil arabiyyeti. Burada yine yönelme manasındaki ila harfi cerimiz gelmiş. İlel biladil arabiyet, Arap ülkelerine yolculuğa çıkmaya, yani Arap ülkelerine gitmeyi istiyor, gitmek istiyor. Kıymetli kardeşler, e, Arapça kalıp ifadelerle ilgili ikinci dersimizin de sonuna geldik. Yine bu tarz kalıplara e, bu dersin devamı olarak ne yapacağız? E, devam edeceğiz. Bu şekilde farklı kalıpları, Arapça metinler içerisindeki özel kalıpları, manaya etkisi bulunan veya birkaç farklı harfi cerle kullanımı sonucunda değişik manalar ifade eden fiilleri, kelimeleri e, bir şekilde bir araya getirerek size yine diğer derslerimize sunmaya çalışacağız. Bir sonraki dersimizde yine buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.